Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cuma namazı çıkışı basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Koronavirüs salgını nedeniyle ek bir tedbir kararı alınıp alınmayacağı yönündeki soruya vatandaşların tedbirler konusunda dikkatsiz olduğunu söyleyerek vatandaşlar maalesef dikkat etmiyor, maske takmıyor ifadesini kullandı. Başkan Erdoğan yeni tedbirlerin gündeme gelebileceğini belirtti.
Defaatle birçok tedbir açıklamamıza rağmen vatandaşlarımızın hala kapalı mekanlarda bu işlere hiç dikkat etmediğini, kapalı mekanlarda bakıyorsunuz sigara içmeye varıncaya kadar bunları yaptıklarını görüyoruz. Maske takmadıklarını görüyoruz. Şu anda Sağlık Bakanlığımızın da attığı bu adımlarla bu tedbirleri almaya mecburuz ve alacağız. Bizim fiziki altyapı olarak aslında bir sıkıntımız yok. Yani hastaneler noktasında bir sıkıntımız yok. Şu anda tedbir olarak aşı konusu biliyorsunuz gündemde. Aşıyla alakalı olarak da şu anda bizim kendi faaliyetlerimiz hızla ilerliyor.
Kanal İstanbul projesi hakkında da konuşan Erdoğan, şu anda Kanal İstanbul projesiyle ilgili de yoğun bir şekilde talepler artıyor ifadelerini kullandı.
Tabii önümüzde bizim en büyük proje, benim çılgın projem dediğim Kanal İstanbul projesidir. Şu anda Kanal İstanbul projesiyle ilgili de yoğun bir şekilde talepler artıyor. Yerli ve küresel bunlar var. Ve dikkat ederseniz şu an itibariyle yine bizim yatırımlarda herhangi bir durma söz konusu değil. Yatırımlarımız altyapı, üst yapı olarak devam ediyor. Ama bunlar içerisinde dikkate değer bir numaralı proje Kanal İstanbul projesidir. Projenin mimari boyutu hazırdır. Bunun yanında teknik bütün boyutlar hazırdır ve artık işin ihale safhasına gelmiştir. Ve bu görüşmeleri de Ulaştırma Bakanlığımızla biz şu anda Çevre Şehircilik Bakanımızı birleştirerek bu işi beraber yürüteceksiniz dedim. Ve birlikte bu proje inşallah yürütülüyor ve bu adımı da en kısa zamanda atarak Kanal İstanbul projesiyle İstanbul çok daha farklı bir görünüme ve uluslararası anlamda da çok daha farklı bir güce ulaşacaktır.